Mesut'u yo şey Mesut'la alakalı şu, ben önce şöyle düşünüyordum.
Zayıf yerinden vurayım senin Senat. <laughs>
Hani Sayın Ali Koç kadro dışı bıraktığı için Jesus istemiyor diye şey yaptım.
Hı hı.
Hani kulüp kararı ama ama artı bugün aldığım bir bilgi Jesus'un da ayrıca düşünmediğine dair.
Ben de öyle düşündüm açık söyleyeyim. Hmm. Hmm.
Hani benim aldığım bilgi bu.
İlginç.
Dolayısıyla hani sonuçta bir kulüp kararı var, onun devamı gibi ben okumuştum. Sonrasında hatta bugün Milliyet'teki yayınımdan sonra biraz böyle telefonla konuştuğumda hocanın da çok sıcak bakmadığına dair bir e, bilgi var ama Ergin Naci yani kontrat var, gitmem diyor.
Dedi. Açıkça söyledi.
Evet ya.
Düzenini buraya düz, düz, iki yıl olması lazım.
Bir de kaç yıl daha var abi?
İki
Evet, iki
İki yıl.
yıl daha
Ne kadar alıyordur bu adam? Beş kağıt alıyor mudur sence?
ne alıyordur herhalde, bilmiyorum ki.
alıyordur.
on milyon euro ya. Nasıl git diyebilirsin?
Ama bir de iletişimi de yanlış kurguladın. Şimdi Torrente Galatasaray başkan adayları şiddetle seni kovacağız demedi. Çünkü niye yarın masaya oturacaksın? En azından adama iki ise şey deme o ihtimalim var.
Tabii canım.
Hani baba bir beş yüz bin demin Naci'nin dediği gibi. Şimdi Mesut'a onu deme ihtimalin kalmadı. Mesut kelimeleri öyle bir seçmiş ki açıklamada. Profesyonel sözleşme son güne kadar, işte benle çalışmak istemezse saygı duyarım. Öyle bir seçmiş ki bir gün önce yaptı bir de şeyden. Jesus'tan bir gün önce. Jesus çıktı dedi ki düşünmüyorum. Jesus kendini kurtardı.
Bunu, bunu mutlaka mutlaka bu açıklamanın geleceğini bilerek.
Evet. Şimdi ne olacak?
Tabii ki.
Hadi bakalım. Jesus kendini kurtardı. Dedi ki ben tamam çalışmayı düşün. Eyvallah. Ali Bey ile Mesut arasında. Hadi bakalım çözün. Ha.
Vallahi.
Senat, sana vereyim iki cümle söyleyeyim. Özür dilerim.
Tabii tabii yok, sıkıntı yok.
Bence bu kararın işte çarşamba, perşembe, cuma ötelemeden Fenerbahçe'nin sırtında artık yük ve kambur.
Tabii tabii.
Neyse artık hemen çözülmesi lazım.
Çok doğru. Yani mesela gerekirse Mesut'un parasını ödeyeceğiz, kullanmayacağız.
Hemen. Hemen. Tabii hemen.
Ama ben şunu biliyorum ki Sayın Ali Koç'un da hani gözü kara bir yapısı var. Vallahi verir parayı, oynatmaz.
Hmm. Ama kal mı der burada?
Ama burada işte he?
Koş mu der? Yan sahada koş der mi mesela?
Yok hayır yani öyle mi?
Milli takımımız gol atmış bu arada.
Ha güzel.
Süper. Orada güzel, hemen maçın başında golü bulduk.
Dakika dört Doğukan Sinik.
Ee, ya burada dediğim gibi doğru iletişimi kurmak lazım. Ee, eğer iş inatlaşmaya giderse Sayın Başkan da son resti sürüp öyleyse paranı alırsın ama kadro dışı kalmaya devam edersin. Restini bile kullanabilir. Yani benim bildiğim Ali Koç eğer sürtüşme olursa hani mesela işte ya, ya oynarım ya giderim tarzı, hani az önce bahsettik ya, böyle keskin noktalara giderse iş e, onu bile diyebilir.
Bunu yapar.
Ama ben tabii ki dememesi lazım. Yani demem inşallah noktaya gelmez.
Tabii tabii ya.
E, Fenerbahçe'nin parası, ülkemizin parası, takımlarımızın parası değerli.
Ya umarım.
Mesut da değerli bir oyuncu. Bir de tabii Mesut açısından baktığında şimdi düşünsene. E, sen Endonezya'ya gittin en son.
Evet.
Çılgınca bir ilgi var.
İki sene top oynamadın, unutulursun.
Doğru, bir de ayrılmayı doğru bilmek lazım ya. İsmail Hoca da iyi yapıldı. Şimdi Endonezya'da yaptığı anlaşma bizim yayıncı kuruluşun vereceği Süper Lig'e biçtiği para kadar falandır yani.
Öyle miydi? Ben, ben ona bakmadım.
Tabii yani Mesut dediğin adam az buz oyuncu değil yani.
Yok yok, hani bu, bu ilginç bir detay oldu.
Tabii, tabii oraya şimdi fabrikası var, açtı, işte bir şeyler var yani. Şimdi Mesut'la da o marka değerini iki tarafında birbirini zedelemeden Mesut'tan bir şekilde olumlu faydalanarak bir iletişim, bir dil geliştirmek lazım bence orada.
İşçi, orada evet çalışanlar var.
Hani pataküte kırıp dökmemek lazım.
Ya valla e, işte biraz işin şey boyutundayız da hazır Fenerbahçe ile ilgili de e, golcü transferiyle ilgili fikrinizi alayım.
Evet, ben onu şey soracaktım. Benim düşüncem şu yönde. Ali Koç sekiz yıl oldu değil mi?
dört, hayır, iki bin on üç iki bin on dört.
Hayır hayır. Şampiyon. Yani sekiz senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Bu arada geçen Alves de bıraktı ya futbolu.
Hı.
Hmm.
Bakayım dedim o şampiyon kadrodan kim var? Alves bıraktı. İşte Sow yok şey Emre Belözoğlu bıraktı.
Hı.
Ya Volkan Demirel bıraktı.
Volkan var.
Kayt bıraktı. Yani takımın
Kalan var mı?
Kalmamış.
ya oynayan aktif ya var var bir iki tane var. Şey, e, var da bir iki tane.
Hı.
Ya o kadar zaman geçmiş ki insanlar artık futbol kariyerini
Yani
Vay be.
noktalamış yani hani.
ya şimdi eee, onu söyleyecektim.
Vay be.
Yani sekiz sene olmuş ve neredeyse winner özelliğini futbolda yitirmek üzere olan bir camiadan bahsediyoruz. Tabii ki Türkiye'nin en büyük üç kulübünden bir tanesi. Şimdi Fenerbahçe'nin o seneden buraya kadar bir birinci sınıf A klas teknik adamla çalışma özlemi vardı. Ali Koç bunu dindirdi Jorge Jesus alarak ve Fenerbahçe camiası ve taraftarı içinde e, geç kaldı, o ayrı.
Niye şimdi niye şimdi dindirdi? Niye?
Şimdi bu özlemi dindirdi ve herkese bir pozitif enerji ve şampiyonluk konusunda bir inanç aşıladı. Çok net bir şekilde Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe'nin o günden bugüne bence özlem duyduğu bir başka hasret var. O da dünyaca ünlü birinci sınıf golcü.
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 Şimdi onu da tamamlarsa bence bu puzzle'ı tamamlar Ali Koç.
Ben